Estetik cerrahi hızla gelişiyor. Özellikle son on senede birçok yenilik oldu ve artık eskiden hayal bile edilemeyen şeyleri yapmak mümkün. Son teknoloji cihazları ve profesyonel ekibiyle Türkiye'nin en modern ve en kapsamlı estetik ve güzellik merkezlerinden biri olan Femmeplast Estetik Merkezi, yurt içi ve yurt dışından gelmekte olan müşterilerine en güvenilir ve en profesyonel hizmeti vermektedir. Yaptığı işte en iyisi olmalı ilkesiyle hareket eden Femmeplast Estetik Merkezi hizmetleri içerisinde estetik ve plastik cerrahi, genç kalma uygulamaları, saç dökülmelerine karşı çözümler, zayıflama programları ve ayrıca günün yorgunluğunu üzerinizden atmanızı sağlayacak programlar yer almaktadır. Kendinize zaman ayırın.
E, memelerin problemleri sadece büyütme olmuyor tabii ki. Hem küçültme oluyor hem asimetrinin düzeltilmesi. Bazen aynı memede her işlemi de yapmanız gerekebiliyor. Yani çok sarkmış bir memede dikleştirme yapabiliyorsunuz, beraberinde küçültme yapabiliyorsunuz. İki taraf arasında dengesizlik varsa bunları toparlayabiliyorsunuz. Bir taraf bazen çok küçük oluyor, bir taraf protez koyabiliyorsunuz, bir tarafı da küçültebiliyorsunuz. Küçült, meme küçültme ameliyatları burada e, büyük hacimli memenin normal boyutuna getirilmesini sağlayan tekniktir. Tabii ki memenin büyüklüğüne göre değişik teknikler kullanabiliyoruz. Burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta kişinin meme büyüklüğü ilgili şikayetleridir. Meme büyüklüğü ilgili şikayetler arasında boyun ağrısı, sırt ağrısı, sütyen askılarının omuzlarda yarattığı çukurlar, bununla beraber hemen memenin altında e, değişik mantar enfeksiyonları olabilir ya da cilt reaksiyonları olabilir. E, görülür ki bunlara yönelik şikayetler de yine meme küçültülmesinde hastanın bu konuda karar vermesinde ve bizim ameliyatı yapmamızda etkendirler.